Sevgili öğrencilerim, bugün size tümler açıları anlatacağım. Ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açıya tümler açılar denir. A B C açısı ile M L K açısının toplamı doksan derecedir. Evet, ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açıya tümler açılar denir. Hemen örnekle açıklayalım. yirmi derecelik bir açının tümleri yetmiş derecedir. Evet, nasıl bulduk? doksan sayısından yirmiyi çıkardığımızda yetmişe ulaştık. elli beş derecelik bir açının tümleri otuz beş derecedir. yetmiş üç derecelik bir açının tümleri on yedi derecedir. Evet, şimdi sizlere komşu tümler açıları anlatacağım. Komşu tümler açılar. Öncelikle açının tümler olması gerekiyor. Aynı zamanda komşu olması gerekiyor. Bir dik açı çizelim. Evet. A B C açısı dik. Buradan bir B C, B D ışını çizelim. Evet. yirmi derece burası olsun. Tümleri yetmiş derece olacak. Şimdi çocuklar bakın. A B D açısı ile D B C açısının B köşesi ortak ve aynı zamanda B D ışını ortak. Evet, B köşesi ortak, B D ışını ortak. Evet, bu durumda A B D açısı ile D B C açısı hem komşu hem tümlerdir. Yani biz bu şekilde olan açılara komşu tümler açılar diyoruz.